Merhaba yine arkadaşlar, ben Doktor drilkerbike. Sabah şu an saat sekiz buçuk. Gördüğünüz gibi bataryam sıfıra indi. Ee, üniversite kampüsünün dış yolundan yukarı doğru tırmanmaya çalışacağım. Dik bir yokuş. Zaten burada bir yüz metre bir yükseliş var. Bu bisikletleri en çok sevdiğim şey de buradan terlemeden yukarı çıkabilmekti elektrikli bisikletlerle. Şu an Alba Fold iki ileyiz. Bataryamız da bittiği için pedal gücüyle en düşük viteste, yani birinci viteste yokuşu çıkma denemesi çekeceğiz. Monitörü de kapattım. altmış bir kilometrede bataryam bitmiş. Akşam dolduramadım. Hemen bitti yolda. Ben biraz daha idare eder diyordum üç beş kilometre. Etmedi. Evet arkadaşlar, nabız hızlanıyor ama çıkılmayacak gibi de değil. Olsun olsun, buralar şimdi yüzde altılar yediler. E, bisikletin yirmi kiloya yaklaşan bir ağırlığı ve küçük yirmi inç jantları var. Kendimiz de ağırız. Ama eli alıp yürümeyi de kendimize şu an yediremediğimiz için pedal çevirmeye devam. Evet arkadaşlar, nabız oldu yüz altmış. Ter içinde kaldık. Kısacık bir mesafe. dokuzdan çıkabiliyorum anca. Buraları normalde biliyorsunuz on sekiz ile yirmi ile çıkabiliyorum ben sabahları. İyi ter attık ama işte bu terden sonra çalışması zor oluyor. Şunun ufacık iki yüz elli wattlık motoru çok rahat destek oluyor buralarda. Sıfır destekle. Batarya dinlendiği için azıcık enerji verdi. Şuraları birazcık yüz yirmi watt verdi. Evet. Arkadaşlar bu videoyu eğer yolda kalırsanız hani size bir fikir versin diye çektim. Bunlar sonuçta pedallı vasıtalar, pedallı makineler diyelim. Pedallar olduğu için yolda kalıp kalmamak tamamen sizin kondisyonunuza bağlı. Gidersiniz yani, e, mesela ben size şöyle söyleyeyim, on beş yirmi kilometreniz kaldı. iki üç tane de yokuş var. Artık canınızı dişinize takar, evinize dönersiniz altmışıncı kilometrede, ellinci kilometrede bataryanız biterse. Yani sizi yolda bırakmaz. O şekilde düşünmeyin. E, batarya motora güç vermediği sürece, sürede bile ön ve arka aydınlatmaları yakıyor. Ben tam olarak bitiremedim veya o yüzden bu şekildeydi.
Videomu seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.